Yeşilçam'ın yıldızı Filiz Akın bir süredir sağlık sorunlarıyla mücadele ediyordu. Instagram hesabını aktif olarak kullanan Akın son sağlık durumu ile ilgili sevenlerine bilgi verdi. Türk sinemasının dört yapraklı oyuncusundan biri olan Filiz Akın, sosyal medya hesabını aktif olarak kullanan ünlü, ünlü isimler arasında yer alıyor. Geçtiğimiz aylarda Akın hem kulağının üst kısmındaki kanserli doku için hem de ses tellerindeki sorunlar için ameliyat olmuştu. Bir süredir sağlık problemleri yaşayan Filiz Akın son sağlık durumunu açıkladı. Instagram hesabından paylaşım yapan Akın şu ifadeleri kullandı. Bence iyi haber. Konsültasyonlar neticesinde hastanede iyileşmem için günlerce almam gereken serumla verilen ilaçlar yüzünden sekiz saatim hastanede geçiyordu. Şu anda ise ilacı ve tedavi evde alabileceğim boğazda oluşan bakteriyel bir oluşumun yok edilmesi için bir daha on günüm daha var sanırım. Hepimize olabildiğince iyi bir hafta diliyorum dedi. Ünlü sanatçının aynı zamanda kanser tedavisi devam ediyor. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.